Emrah Vural Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Sayın Türkmenistan vatandaşları, Türkiye'ye yaşlı bakıcısı olarak gelmek isteyen yabancı vatandaşlar, öncelikle Türkiye'de bir işveren bulmanız gerekmektedir. Eğer bir işverenseniz ve yurt dışından yaşlı bakıcısı olarak bir kişi getirmeyi istiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle gelecek olan yaşlının altmış beş yaşından büyük olmaması gerekir. İkincisi, siz eğer bir işveren iseniz aylık kazancınızın seksen bin lira üzerinde olması lazım. Üçüncüsü, bakılacak kişi altmış beş yaşından küçükse mutlaka sağlık sorunlarının olduğuna dair bir heyet raporu almanız gerekir. Eğer altmış beş yaş ve yukarısıysa heyet raporu genel olarak istenmemektedir. Evet, bir işveren olarak dikkat etmeniz gerekenleri ve bir yabancı olarak dikkat etmeniz gerekenleri kısaca anlattım. Gereken evraklar işverenin ve yabancının kişisel bilgileridir. Bunlar anne adı, baba adı, adı soyadı veya doğum yeri ve tarihidir. Bunları bizlere paylaştığınız takdirde bizler sizlere gerekli olan dosyayı hazırlıyor ve gerekli hazır olan dosyayı yurt dışındaki yabancıya ulaştırılıyoruz. Yurt dışındaki yabancı konsolosluk aracılığı ile bir müracaatta bulunuyor. Çalışma izni yurt içindeki bakanlıktan onaylandığı takdirde harç bedelleri ödeniyor. Harç bedelleri ödendiği takdirde yabancı konsolosluğa gidip pasaportuna vizeyi vurduruyor. Vize vurulduktan sonra yabancı hemen biletini alıp Türkiye'ye üç ay içerisinde giriş yapıyor. Dikkat ediniz, üç ay içinde giriş yaptığı gün itibariyle otuz gün içinde mutlaka sigorta girişi yapılması gerekir. Evet, sizlere kısaca Türkmenistan'dan Türkiye'ye yaşlı bir kişiye bakmak amaçlı elemanın getirilmesiyle alakalı bilgileri kısa ve öz paylaştım. Sizler profesyonel danışmanlık almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız profilde mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.